Merhabalar arkadaşlar. Ben tövbe yarabbi, bismillahirrahmanirrahim. Dur şunu şu yukarıya al. Allah'ım. Allah'ım bana ne olmuş? Mahir. Mahir. Mahir, tövbe yarabbi, bismillahirrahmanirrahim. Benim o yakışıklı kalbime ne olmuş?
Bilmiyorum.
Yakışıklı Murat neredesin? Şimdi arkadaşlar T-Titans oynayacağız. Ben telefonda oynuyordum bunu Mahir'le. Bayağı kasmıştım ama sizin için. Şimdi öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Mahir bana söz verdi. Ondan biraz Mahir, şimdi ben senden biraz jeton kasacağım.
Geliyor. Bir dakika dur. Ben öyle kadar buradayım. Allah.
Ben jetim.
Murat görün seni.
Sen kimsin he? Sen kimsin benim karakterimi alıyorsun? Benim o yakışıklı kalıbıma ne olmuş ya?
Ben orada
Oha! Mahir! Oyunun
mavi karakteri var burada.
en pahalı adamı bu arada. Serverda oyunun en pahalı adamı var.
Karakteri kırmış. Kalamar. 5 dakikada. Murat videoyu kısa çekelim.
Yok. Tamam. Mahir bir şey söyleyeceğim.
Oğlum biz bunu nasıl öldürüyoruz?
Benim güzel bir fikrim var.
Öldüm. Bu ne? Oyunun en güçlü karakterini almış hava atıyor. Murat neredesin?
Ben haritadan düşüyorum ya daha çok.
Mami, lobi, Murat dur dur. Jet olalım jet. Ben jetim.
Mahir gel. Adama şey atacağız. O kağıt gibi olan şeyden atacağız.
Duman bombası.
Yok şey şu birden mı ne var ya ondan atacağız.
Duman bombası attım.
Yetişmez ki oraya.
Bird'e.
Çok yaklaşmayalım Mahir.
Bird'e katalım. Çok büyük.
Aa dur arkadaşlar şunu shift lock açalım.
Ne oldu? Oha.
Mahir yanda shift lock var ya, shift lock aç, o daha iyi, keskin nişancı gibi böyle.
Oy, bu ne oğlum? Dursana bir ateş edeceğim sana.
Dur canı yarılandı Mahir. Adamın neredeyse.
Ay. Bunu öldüren var ya, boss'tu. Oyun en güçlüsüydü.
Mahir beni kızdırdın.
Anam vuruyorlar. Bir tane. Lan ben vurmadım ki sana. Başkaları vurdu. Şu anda beni kovalıyor. Aa başkası kaptı. Ben
Mahir bu bizi bayağı zorlayacak yalnız ha.
Arkadaşlar size bir soru soruyorum.
Arkadan düştüm.
Bunu ben yakında alabilir miyim?
Murat ben klon adam oldu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu an hiç kimse birbirine saldırmıyor ha. Herkes o adama saldırıyor. Ben o zaman hazır yanlarda bir
Aynen görüyorum. Murat ben bombacı mülayimle gezeceğim.
bombacı mülayim. Dur aslında herkes bu adama dalıyorken ben de başkalarını.
Murat 5 dakika daha çekelim video. Çünkü benim zamanım bitti.
Tamam be. Zamanım gitti. Söyleseydim dalsak yok.
Bak Murat şu anda 13 ya. 18'de video bitecek.
Tamam.
Tamam mı?
Allahu Ekber tamam.
Murat şimdi dayak yiyecek.
Yani ben muhtemelen...
Evet, Murat'ın nasıl dayak yediğini görüyoruz. Ve benim de.
Arkadaşlar. Eğer ki benim
Ana beni klon öldüremiyor.
bu karakterden almamı istiyorsanız süper like patlaması istiyorum. Oh.
35.755. Anne ne? Annem. Hadi oğlum ne oluyor bu?
Ben zor tingen oldum.
Jorti yaşındayım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Adamı çok vurduk ya. Çok fena puan geldi bana.
Oo. Murat ben onu deli gibi puan kazıyorum. Bu ne oğlum?
Kör oldum. Mahir adam şu an bana taktı.
Kör oldum, göremiyorum.
Yana azaldı yalnız, çok pis azaldı.
Aynen.
Acaba onun kaç kili vardır onu çok merak ettim ha. Ben niye yere ateş ediyorum? Ben yine zor tingen olduk ya.
Gene mi Jortingen? Jortingen.
Şu.
Aa ölecek. Öldü.
Öldü mü?
Öldü, öldürdük. Beraber öldürdük.
Ama bir daha gelecek.
Murat 4 dakika kaldı. Oğlum neredesin?
May ben şu an bir teyze buldum, onunla dövüşüyor.
Gördüm seni, geliyorum. Bombacıyla. Anam Murat ne alayım?
Klonlarım bana saldırıyor be. Ona ne diyecek?
Oğlum ben de alayım.
Arkadaşlar bu arada yanımda bomba patlayınca çok çok kötü kasıyor. Geldi yine abimiz.
Gene geldi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Geldi gene dur.
Ya ben bütün video boyunca bununla mı uğraşacağım ya?
Aynen oğlum, başka server'a gidiyoruz. Murat.
Çıkma bence, çıkma.
Arkadaşlar şu an intikam ateşinde yanıyorum.
Başka server'a mı girsek?
Hayır. İntikamımı alacağım. Mahir robot mu ne var ya ondan alsana. O ateş ediyor ya. Onun bir silahı var, ateş ediyor ya. Ben onu aldım şu an, robot.
Hangi robot?
Hani yani hani şey var.
Evet, Cyborg. Cyborg biliyorum. Robot. O Pisto'nun en iyi arkadaşı. Bomba değil mi hain?
Ya ben hani atıyorum klonları. Tövbe yarabbi bismillahirrahmanirrahim ya.
Anam.
Aa bu havada döv oğlum bunu. Havada döveceğim ben.
Havada mı? Nasıl?
Havada öldürürüm ben onu şimdi.
Hemen bomba çıkartıyorum.
Mahir bir şey söyleyeceğim. Senden biraz para kasabilir miyim?
Ben de kaçıyorum. Allah, bu gene gelmiş.
Yine ben öldüm tabii ki de.
Gelmedi tipini, yine geldik tipini sevdi.
Arkadaşlar ben bunu çok sevdiğim için video haricinde bayağı para kasacağım ben daha sonra.
Tipini sevdi. Allah burada.
Arkadaşlar son bir kere ölürsem
Oo, 1080 hasar. Murat 1080 hasar geldi. 7 tane jeton geldi.
adam küfür yazıyor. Mahir gelsene, küfür yazdı adam.
Tüh.
Chat'e bak be.
Lan.
Ya bunlar niye bununla uğraşmıyor da bize dalıyorlar ya? Chat'e baksana be. Küfür yazdı adam.
Aynen gördüm. Bum, bum, bum. Vur. Murat görüyorum, geliyorum. Topla ateş et.
Mahir sen cyborg al, cyborg.
Ateş. Adam oyundan çıktı.
Allahu Ekber.
Uy.
Herhalde birileri blok attı.
Murat çıkıyorsun.
Bana niye vuruyorsun?
Soru patlama bum.
Kim benim kankama dalır ha?
Öldüm.
Dur dur Mahir. Kazıcıyla dalacağım ben. Adam öldü ya zaten. Teyze. Hadi be.
Murat ben jet alacağım. Ben şıklık açtım.
Bak mesela şey hani bir tane kız var ya. Şifloku getir beni öldürebilir.
Allah.
Onunla mesela bu şiflokla daha iyi vuruyor.
Murat video devam ediyor mu?
Arkadaşlar ölürsen video biter hadi. Arkadaşlar öldük. Zor tingen olduk yine. Ama ben yine bu videodan çekeceğim. Çok eğlendim. Madem arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Yani şuraları açmak isterdim ama ne yapalım, zor tingen olduk.
Dur bir jet alıp yanıma gelsene, jet alıp yanıma gel.
Ne yapalım hadi son.
Oğlum hayır jet alıp yanıma gel, bir video kapanışı yapalım.
Allahu Ekber. Ben dalıyorum millete.
Şunları bir...
Aa!
Evet gel hadi video kapanışı yapalım.
Shift lock'u kapat o zaman.
Kapalı.
Gel yanıma gel oğlum. Arkadaşlar madem o zaman bana niye vuruyorsun?
Hadi oğlum vurmuyorum hadi.
Arkadaşlar o zaman dur biraz yanına geleyim. Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar olsun. Millet tövbe yarabbim bismillahirrahmanirrahim. Madem bu video bu kadar olsun, Mahir'de zor olsun gene olur. Hadi görüşürüz ya.